Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle kargo simülatörü oynuyoruz. Bizimki hileli arkadaşlar. APK indir diyorsunuz, indiriyor. İndiriliyor. Hadi biz bir yük aldık. Hadi onu vermeye gidelim. Gel hadi Hasan, geri gel.
Sen geç.
Tamam. Evet gel.
Ben sen git.
Gel yanımda bu arada. Daha demin sesi gelmemiş olabilir.
Sen geç.
Sen dur, sen geç, sen çünkü en köşetesin ya. Benim araba şimdi sok.
Tamam hadi gidelim.
Hadi. Gidelim. İç kamerayı alayım. Heh, tamam. Görüyorsun beni değil mi aynadan?
Yavaş yavaş. Evet görüyorum.
Evet, kavşaktan sağa dönecekmişiz.
Kavşaktan sağa dönün.
SMS kargo aldık.
Sağa dön.
Yozgat'a gidiyoruz arkadaşlar. Ordu'dayız. Oy, yanlış gittin, yanlış gittin.
Kavşaktan
Döneyim mi?
Yok yok.
sağa dönün.
Ha, tamam ben döneyim.
Evet gel.
Ben arkandan gelirim.
Gelin, trafik kurallarına uyacağız.
Tam yanına geliyorum.
Evet, tam yanıma gel, yanaş. Ah, yeşil yandı, bas bas. Yeşil yandı, bas.
Yanmadı bende.
Bende yandı.
O zaman ben de döneyim.
Geç geç geç. Ceza kesmedi değil mi?
Ceza kesti bu.
Boş ver, kestiyse kesti ya.
Tam biraz
Arkamdasın değil mi? Görüyorum ha.
tam görüyorum.
Yanıma gel, yan yana gidelim.
Tamam biraz ya, hızını kes geliyorum.
Hızımı kestim zaten, 41 ile gidiyorum.
Ben de arkadan gidiyorum. İkimiz de Volvo'yuz.
Evet, Volvo Faş. En sevdiğim markalardan biridir.
Hadi gidelim.
Hadi bekle biraz.
Ben sana bekledim.
Hadi sen bas, sen seni göstereyim. Yeter ki göstereyim de. Ekran kaydı ne gör?
Bastım.
Sen bas. SMS kargo. Çünkü biliyorsun, beni biliyorsun. Her oynadığımız zaman ben geride olsam bile arkadaşlar hep geçiyorum onu. Evet. Dörtleri aç aç selektör saksın öyle güzel olsun.
Evet ver.
Evet böyle. Evet. Aa, ben çarptım, bir küçük sürttüm çünkü.
Bekleyeyim mi? Yavaşlayayım mı?
Yok yok, yavaşlama, sen bas. Ben geleceğim şimdi. Biraz yavaşlayabilirsin ama biraz.
Tamam.
Şu motor freni var ya, onu aç.
Bir tane.
İki tane aç. İki tane. Gaza basma ama.
Basmıyorum.
Gaza bastığın zaman sıfırlanır.
Gidiyorum.
Evet, benzinliğinde durmamız lazım. Benim benzinim az.
Benim de
Evet, seninki de az. Evet arkadaşlar.
Sülo neredesin?
Gidiyoruz. Geliyorum, sen git, seni görüyorum ben.
Ben de seni görüyorum.
Arkaya baktığı zaman benim varım.
Tamam hadi bak şurada şey var. Hadi sağ var.
Benzinin.
Evet sağ var. Selektör var.
Tamam tamam, selektör ben dörtlü yakmışım.
Selektör.
Dur. Dur.
Çarpma. Ben doldurayım sonra sen <laughs>
Yok yok. Ne yapayım? Çok fena durmuyor ki şey. O kadar hızlandım ki.
Tamam. Ben doldurayım sonra sen doldur.
Tamam hadi. Zaten normal hayat, gerçek hayat gibi. Oyun çok güzel ama grafikleri biraz kötü ama şey grafikleri kötü bir de ama tırları çok güzel. Tırların grafikleri çok güzel. Bu arada reklam almış galiba.
Ben gidiyorum hazırsan.
Tamam bekle beni şey dörtleri yak bekle.
Tamam şöyle.
Evet doldur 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 doldur.
Şöyle bekliyorum seni zaten.
Bekle, dörtleri yaktın mı? Yola çık ha.
Bak tam arkandan bek. Bak bekliyorum.
Bekleyin. Ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar çünkü bu video şey benzin almak çok uzun sürecek ve bir benzin alıp geleceğim.
Başladım.
Evet arkadaşlar benzin aldım gördüğünüz gibi. Şimdi hadi. Tamam. Bas sen bas. Ben de geliyorum.
Bak şöyle sinyal verdim.
Ben de sana sinyal vereyim. Dur. O bak.
Lan çarpma lan.
Çarpma sen de.
Mesela ne yapıyor?
<laughs> Arkadaşlar kaza ettik.
Dorse.
Dorseler çarpıştı.
Dur dur beni bekle.
Ben
Bekle geliyorum.
bekle gel. Hadi motor frenini açtım.
Kaç açtım?
5.
Geç.
Hadi geldin ya.
Geliyorum geliyorum.
Gel hadi. Evet arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kuzenimin kanalı da var. Aşağıdaki linkini bulabilirsiniz. Ona da yardımcı olursanız sevinirim. O da 100, 150 abone olmak istiyor. İşte 200 abone, 150 ne 150'si? 200 abone olmak istiyor. Ona da abone olursanız sevinirim. Aşağı linkini bırakacağım.
Geliyorum Selo, bekle beni.
Evet geliyor. Aa, ben çok kötü gidiyorum.
Sen nasıl gidiyorsun? Aa!
<laughs> Çok arkadaşlar bu oyun böyle eğlenceli.
Ben...
Çok eğlenceli oluyor.
Tamam dur geliyorum. Oha arabayı stop etmiş.
Evet öyle çarpınca hep istop ediyor.
Aman ya.
Evet şimdi Alek of.
Bana bir şey.
Tam da ucu ucuna ha.
Güzel. Tamam dur. Boy sen de çarpacaksın.
Dorsen zaten çok gidik. Şaka şaka. Bu oyunda var ya adamlar çok güzel yapmış arkadaşlar.
Tamam ben
Paspaslığa kadar yapmışlar yani. Ama dorseleri bazı şey arabaların aksesuar konusunda fazla yapmamışlar da yine iyi yapmışlar.
şöyle yol verdim, hadi geç.
Dur geçeceğim şu anda hızlı alamıyorum.
Hadi.
Evet sen git. Aa,
Gidiyorsun ama ben hızlandığım için zor.
evet.
Evet arkadaşlar, bu arada
Hı.
eğer dakika yani 10 dakika yapacağım bu videoyu. Eğer dakikamız yetmezse part 2'si de gelecek. Bu part 1, part 2'si de gelecek. Yani gelmesini istiyorsanız like atın. Biraz yavaşla, senin de göstereyim.
Gel göster.
Yavaşla yavaşla. Aa, çok fazla yavaşlama. Bu oyunda çok güzel, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Sol şeritten gel.
Oğlum ne?
Dur, önüne çektim.
Lan yapma yapma.
Çıktım çıktım.
On şimdi ne yaptın? Sen şimdi nane yemedin mi?
<laughs> Kaç.
Evet.
Evet. Orada şey var. Burada bekleyeceğim seni bak tam burada.
Bekliyorsun.
Motor freni hemen salalım. Fren tutmadı geçti.
Evet.
O zaman ben burada bekliyorum.
Bu arada arkadaşlar bu kanala hangi tür videolar gelsin aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Yani yine diyeyim de kızmayın. Kuzenim kanalına abone olmayı unutmayın. 200 bin abone, 200 bin diyorum işte. Bak Allah söyletti.
<laughs>
Galiba olacaksın.
İnşallah.
200 olacaksın. 200 olmasına yardım edin.
Lan yanlış gidiyorsun.
Da yanlış gittim, yanlış yanlış.
<laughs>
Konuşurken tabi.
Unuttum. İki tane
Bu arada arkadaşlar biz neden kırmızı ışıkta geçiyorsunuz diye sorarsanız görüyorsunuz.
videosumuz.
Para var.
Para beleş.
Para beleş. Evet, bu oyunda çok güzel. Para kasmadık biz. Direkt hileli indirdik.
Hileli.
Happy Mod indirin şeyinize. Happy Mod'dan Cargo Simülatör hileli yazın.
Diğer oyunlarda hileli.
Yani diğer oyunları da yükleyebilirsiniz. Yani Happy Mod çok güzel bir uygulama. Ben ondan Minecraft'tır, onu budur çok güzel şeyler indirdim. Bu arada Brawl Stars'tır, Half-Life'dır falan filan, CSGO değil de.
Yine
Aynen gelecek. Ben size haber edeceğim. Evet, aa. Bu arada TikTok'um da var arkadaşlar. TikTok'uma takip etmeyi unutmayın. S'si büyük Selahattin 535. Rizeli olduğum için. 53 alınmış. Öyle yani alınmış. Ben dedim 5 koyayım, iyi olur. Evet. Oo, bayağı kilometre gittik. Hasan bekle biraz ya.
Ben biliyorum, ben gösterdim.
Videonun kapanışını nasıl yapacağız?
Ağlama. Videonun kapağını yapıyor musun?
Yok.
Evet, yok yok. Kapağını yapacağım. Ya yaparım ya yapmam.
Ya yavaşladım.
Intro koyamıyorum çünkü bilgisayardan yaptım. Bilgisayarda format attırdığım için.
Yavaşla. Bak önüne keserim.
Tam dur yavaşladım yavaşladım.
<laughs>
109 a ah vurdum vurdum.
Lan neden vurdun? Çok ayıp. Şimdi geliyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim, gel. Saat 9 dakika olmuş, hadi gel.
Geliyorum, bekle beni.
Hasan yanıma çek, yanıma. Fren et, yanıma çek.
Tamam geliyorum. Işıkları da aç.
Işıkları da aç.
Sonra
Oha, bir aydınlanma geldi. Bir kapat. Bakın arkadaşlar. Bir daha aç. Bak aydınlanma geliyor. Tabi bize vuruyor ya. Dur dur, sakın vurma bak sakın. Evet şöyle çekelim.
ben bir yana çekeyim de gidelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Esen kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir daha diyorum. Kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. 200 aboneye az kaldı. Bana da abone olmayı unutmayın.